Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BRAWL STARS oynuyoruz. Brawl Stars'ta görev yapacağız. Hem de kupa kasacağız olabildiğince. Benim kupam az. Bayağı az hem de. Buna bir 1200 yapmaya çalışsam ama yapamam bence. Neyse. Buradan tek hesaplaşmayı seçsem. Ama dur. En çok hangisinden görev var? Bunlar günlük ödev <laughs> görevmiş. Neyse. Bir tane top varmış. Top. Evet, toptan bir varmış. En fazla shift hesaplaşma var. O yüzden shift hesaplaşma yapsam. Bana şunlar yok arkadaşlar. Basket ve sıcak balık yok herhalde. Bir bakayım. Yoktur. Evet, şık. Neden? Neyse. Şuradan bir bakayım hangilerini güçlendirsem. En çok hangi karakterden görev varmış? Aslında hepsinden bir tane var la. 8 bit seçelim. Asıl. Bunu seçmiştim yanlışlıkla. Evet, 8 bit nerede? Burada. 5 seviyemiş ya bu da. Başka ne vardı? Larry Larry vardı. Larry ve Larry'e. Başka? Bir de Penny varmış. Penny seçelim. Penny neredesin Penny? Penny burada. Penny 9 seviye yapmışım. Evet, biraz oyun sesini yükseltmiyor. Hemen tam. Şimdi girelim. Kesin en alası falan olurum. <laughs> Bilmiyorum. Kesin buz vardır dedim şimdiden ve varmış. Hem de takım arkadaşım. Yani buzu beleş vermek de iyi yapmışlar ama yani herkes de buzu kullanmasın canım. Aa.
Terbiyesizler.
<laughs> Neyse. Ben niye oyun peşinden gidiyorum ki? Ben şuradan gideyim. Ne? Ha. Aa, öleceğim. <laughs> Öldüm. Evet.
Nasıl?
Öldüm işte. <laughs> Neyse geri geldim.
Nerede lan bu? Edgar mı lan o? Evet, 0 kişi öldüren peki ben. Evet, bir kişi öldürdüm. Şimdi bunu şuraya bıraktım. Peki ben burada olmayınca görünüyor mu? Sadece ben görüyorum değil mi bunu umarım? Nerede ya bu? Kişiler. Aa, birisi bizimki birisini bulmuş. Diğeri nerede? Lan niye oradasınız? Evet, iki kişi öldüren peki ya ben? Evet ama aynıyız. Sadece o en çok iyileştirme. Bir de ben bir kere ölmüşüm o kadar. Evet, 9 artı kupa geldi. 8. Evet, kaç tane şey yapıyorum? Sonra 3, 4, 5, 6 tane görev yapıyorum. 6 görevi birlikte bitireceğim. Evet, bundan geldi, hemen açayım ben bir şunu. Anam, yanlışlıkla buraya girdim. Bir tane görev tamamlanmış mı? Bunun için son bir tur varmış. Okey. Hemen bir tur oynayalım. İpucuyu ben hiç okumadım, okumayacağım da. Bir kere okudum sanki bir işime yaramadı. Çünkü zaten biliyordum. Bu nasıl El Primo ya? El Primo hiç öyle olur mu? Neyse. Şuradan birisi geliyor. Birileri geliyor hatta. Evet, ikimiz de bir iş şu anda sanırım. Ben niye boşluğa vurdum ki? Nita ayasını çıkarttı. 3 kişi olduk. Oha lan, şimdiden 3 takım kaldık. Şuradan birisi geliyor. Orada birisi var eminim. Ana yokmuş. Lan burada işte. Buradaymış. Özel gücümü kullanacağım. Artık. Aha, burada da birisi var. El el el. Oy. El el el.
Başörtümü falan öyle çıkıverdim de.
Tövbe tövbe. <laughs> Aldım. Hadi ya. 2 1. Okey. Bunu şuraya atayım ben. Yine öldüm. <laughs> Ben niye öldüm? Kazan kazan hadi çabuk.
Hadi doyayım artık. Bu da oğlum beni bekliyor. Arada bir şey var. Hadi de iki kişi var. Ay yine ölüyorum. Yok ölmüyor musun? Okey. Aa, yeter ha. Bıktırdınız. Hadi. Ah be. Okey.
Gel üstündekini çıkaralım mı?
Evet, takım birinci oldu. Ben kaç kere öldüm ya? 3 kere mi öldüm ben? Ender yumurta geldi. Evet, 50 sıktı ama benim şeyim zaten az. Evet, şu anda 21 tane kupa tamamladım. Kupa kazandım. 10 elmas mı oldu? Hiç görev yapmadım. Evet. Son bir tur oynayınca iki görev birden yapmış oluyorum.
Hasta mısın abi?
Evet, hadi.
Afiyet.
Hemen. Ya ben bunu hep ölürüm. Ben boya da ölüyorum. <laughs> Hemen şuraya vurayım. Bu benim olacak, benim olacak. 1-1 olduk. Anam. Biz niye aynı anda şey geliyoruz ki? Ben buraya gidiyorum, sen oraya git. Orada birisi var çünkü. Ya sabır, ya sabır.
Neredeydi? Şurada mıydı?
Burada birisi var. Hem de iki kişiler. Şurada Emz mi o? Yok, Seli'ymiş. Ya Seli ölürüm. Seli, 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 Seli var. Ölüyorum. Tüh be, bizimki de öldü herhalde. Ha, ölmemiş. Bekleme süresi var. Son iki takım kaldı. Hani 4 kişiyi öldürmemiz gerekiyor.
Ezan oldu.
Anam, Poco var. Poco. İkisi aynı anda ölmüş.
Mesaj attın mı?
Ben sana
Bana bak.
Nerede?
Rekonsunu falan göndermedim. Sana gönderdim.
Orada birisi var.
Göndermedim. Benim değil, başkasına göndermiş.
Ölüyorum.
Dur bak, inceleme bak. Ne zaman bakmıyor.
Nerede?
Bugün mü gönderdi?
Ha?
Orada Bo var.
Ha, başka demek ki bu.
Kuşu da ver.
Anneminkini mi gönderdi?
Bir de El Primo.
Anneninkini gönderdi.
Ha, kız da gönderdi.
Oh, öldürdüm.
Gerçi
Okey.
O onu görecek zaten de.
zaten şey derim en son vekaletleri tuttum anne.
Ensek alasıyım.
Tuttum bir ses kaydı.
Evet. 5 kişi öldürmüşüm, bir kere ölmüşüm. Sen 2 kişi öldürüp bir kere ölmüşsün.
Gönderdim.
Herhalde.
Ama sen benden daha çok hasar vermişsin. Benim kafam karıştı. Kim daha iyi?
Can. Kalbi var.
Evet. 2 görev tamamlandı sonunda.
Gönderme. Sana kötü gidersin.
2 görev mi?
Allah seni ne güzel yaratmış. Rengarenk yaratmış.
Bakayım.
Boncuk boncuk yaratmış.
Bir görev daha tamamlamış. Okey. 3 tane görev tamamlanmıştı. Benim bugünkü videom bu kadar olsun. Sonunda 20 kaç lan bastı.
Sen gidiyor musun?
Neyse. Ben kapatıyorum artık. Abone olun, tamam mı? Ve bay bay.